Mete ve Karabayır'daki Paylaşım Macerası. Bir gün, güzel Karabayır köyünde sevimli bir kız çocuğu olan Mete yaşamaktaydı. Mete, birbirinden güzel oyuncakları olan, ancak hiç arkadaşı olmayan bir çocuktu. Annesi, Ekin, günün çoğunu ev işleri yaparak geçirirdi ve babası, Oğuz, köyün ormanında odun toplamakla geçimini sağlardı. Mete'nin en sevdiği kişi, ananesiydi. Çünkü ananesi ona en güzel masalları okur ve en leziz kurabiyeleri yapardı. Mete'nin en büyük hayali, bir gün dinozorla tanışmak ve onunla arkadaş olmaktı. Bir akşam, ananesinin anlattığı dinozor hikayelerinden sonra, Mete'nin aklına büyülü bir fikir geldi. Ertesi gün, köyün ormanında dinozor arkadaşıyla karşılaşacağı bir macera yaşayacaktı. Ertesi gün Mete, Karabayır köyünün ormanına giden yolda heyecanla yürümeye başladı. Yürürken, kuşların şarkı söyleyişini dinliyor ve güneşi görmeye çalışıyordu. Ormana girdiğinde, etrafına şaşkınlıkla bakındı. Ormanda devasa ağaçlar ve ilginç yaratıklarla doluydu. Mete, dinozor arkadaşını bulmak için ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye karar verdi. Mete ormanda ilerlerken, birdenbire büyük bir timsahla karşılaştı. Timsahın sivri dişleri ve koca gözleri vardı. Mete, ilk başta korksa da timsahın yardımına ihtiyacı olduğunu fark etti. Timsah, ağzında taşıdığı meyveyle ormana gelen diğer hayvanlara yiyecek dağıtmaya çalışıyordu, ancak hiç kimse onunla paylaşmak istemiyordu. Mete, timsaha yardım etmeye karar verdi ve elindeki küçük çantasını açarak içindeki kurabiyeleri çıkardı. Timsah, Mete'nin şefkatli hareketinden etkilendi ve ona teşekkür etmek istedi. O anda, timsahın gözlerinde bir ışık parladı ve Mete'nin hayalini gerçekleştirmeye karar verdi. Timsah, Mete'ye dinozor arkadaşını bulmaya yardım etmeyi teklif etti. Mete ve timsah, ormanda ilerlemeye devam ettiler. Timsah, Mete'ye ormanın gizemlerini ve yaşayan hayvanları anlatıyordu. Sonunda, o büyük, yeşil dinozoru buldular. Dinozor, Mete'yi görünce şaşırdı ve biraz korktu. Ancak Mete, dinozora zarar vermek istemediğini ve sadece arkadaş olmak istediğini söyledi. Dinozor, Mete'nin samimiyetini anladı ve arkadaş olmaya karar verdiler. Mete, o gün dinozor ve timsahla birlikte ormanda çok eğlendi. Oyuncaklarını onlarla paylaştı ve birlikte güzel şarkılar söylediler. Mete, paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu ve arkadaşlığın güzelliğini anladı.
Akşam olduğunda Mete, artık eve dönme zamanı olduğunu biliyordu. Dinozor ve timsahla vedalaştı ve onlara tekrar görüşmek üzere söz verdi. Köye dönerken, Mete'nin yüzünde büyük bir gülümseme vardı. Artık köydeki diğer çocuklarla da oyuncaklarını paylaşacak ve yeni arkadaşlar edinecek cesareti bulmuştu. Mete köye dönünce ailesi ona ne olduğunu sordu. Mete, yaşadığı macerayı ve yeni arkadaşlarını anlattı ve ailesi de onun mutluluğuna katıldı. O günden sonra Mete, köydeki çocuklarla arkadaş oldu ve herkese paylaşmanın önemini gösterdi. Annesi, babası ve anneannesi, Mete'nin büyük kalbiyle gurur duyuyorlardı. Ve böylece, Mete ve Karabayır köyündeki çocuklar, birlikte oyunlar oynayarak ve oyuncaklarını paylaşarak, daha güzel bir dünya yaratıyorlardı. Mete'nin dinozor ve timsah arkadaşları ise ormanda, köyün etrafında dolaşarak diğer hayvanlarla da paylaşmayı öğreniyor ve köyü koruyorlardı. Yaşadığı macera sonrasında Mete, paylaşmanın sadece oyuncaklarla değil, sevgi ve dostlukla da yapılabileceğini anladı. Bu hikaye, Mete'nin ve Karabayır köyündeki çocukların, paylaşarak daha güçlü bağlar kurdukları ve daha güzel anılar biriktirdikleri, sıcacık bir dostluk öyküsü olarak hatırlanacaktır. Ve böylece, Mete ve Karabayır köyündeki çocuklar, bir arada yaşayarak ve paylaşarak mutlu mesut yaşadılar.